Pantone Matbaa'dan merhabalar. Çanta çekmeceli takı kutumuzun kurulumunu yapıyoruz. Bu şekilde iç çekmecesi ve dış çantası olarak size ulaşacak. İç çekmecemizin tüm kenarlarını bu şekilde içe doğru kırıyoruz. İçe doğru tüm tarafları yaptığımız zaman perforajlı kısımları da üstte kalacak şekilde düzelecektir. Kulakları da yine bu şekilde içe doğru katlayarak yumuşatıyorum. Kutuyu birleştirme zamanı. Öncelikle yan tarafları tuttum ve içeri doğru aldım. Şimdi kulak kısımlarındaki kenarı da kapattığım zaman kendi kilit sistemi var ve kutu oluştu. Diğer tarafı da kapatıyorum ve kutumuz hazır. Süngerimizi ekledik. Dış çanta için öncelikle bu kenarı kapatıyorum. Kulak kısımlarını da aynı şekilde içeri attım ve son olarak bu kısmı da bu şekilde kilitlendi. Kurdeleyi yana aldım. İç çekmecemizi yerleştirdim ve çanta çekmecelimiz hazır.